Yıl 1389, Kosova Savaşı'nın dumanı hala tütüyor. Osmanlı tahtında oturacak olan yeni bir isim, geleceğin kaderini şekillendirecek bir kahraman, tarihin altın sayfalarına Yıldırım adıyla kazınacak bir hükümdar geliyor. Sultan Bayezid Han. Bayezid, cesaretin, zekanın ve hızın vücut bulmuş haliydi. Daha genç yaşlarında, savaş meydanlarında kılıcını kuşanmış bir yıldırım gibi çakar, düşmanlarını hayretler içinde bırakırdı. Onun sadece adını duyanlar, Osmanlı ordusunun kaçınılmaz fırtınasının yaklaştığını hisseder, korku içinde titrerdi. Peki neden Yıldırım denirdi ona? Çünkü o savaş meydanında hızıyla tanınırdı. Rakipleri daha ne olduğunu anlayamadan ordusuyla birlikte düşmanın kalbine yıldırım gibi düşerdi. Düşünceleri kadar kılıcı da keskindi. Stratejisi bir satranç ustasının zekasını, cesareti ise bir aslanın yüreğini taşıyordu. Bayezid, Osmanlı İmparatorluğu'nun yalnızca genişlemesini değil, aynı zamanda bir güç sembolüne dönüşmesini sağladı. Anadolu'yu bir araya getiren, Batı'nın en güçlü ordularına meydan okuyan, kaleleri zapt eden bir liderdi. Onun komutasında Osmanlı yalnızca toprak kazanmakla kalmadı. Aynı zamanda bir ideali, bir kudreti tüm dünyaya ilan etti. Bu topraklarda adaletin, cesaretin ve stratejinin hükümdarlığı var. İmparatorluğu daha önce görülmemiş bir hızla genişleten bu büyük hükümdar, Haçlı ordularını darmadağın ettiği Niğbolu Savaşı'nda yalnızca Osmanlı'nın değil, tüm İslam dünyasının kahramanı oldu. Bayezid, cihanın dört bir yanından gelen tehditlere karşı göğsünü siper etti, ordusunun başında her savaşa liderlik etti ve hiçbir zaman geri adım atmadı. Bugün tarih kitaplarında sadece hükümdar olarak anılmıyor, o bir efsane. Yıldırım Bayezid, Osmanlı'nın kudretinin sembolü, Türk tarihinin parlayan yıldızı ve adaletin kılıcıdır. Tahta geçtikten sonra Yıldırım Bayezid'in ilk adımları. Yıldırım Bayezid'in Osmanlı tahtına geçişi, hızlı ve kararlı bir yönetim anlayışının habercisiydi. Babasının ölümünün ardından ilk hedefi, Osmanlı Devleti'nin istikrarını korumak ve genişlemesini sürdürmek oldu. Anadolu'da ve Balkanlar'da hızla harekete geçen Bayezid, devletin iç ve dış tehditlerine karşı sert ama birleştirici bir politika izledi. Anadolu'daki beyliklerin birleştirilmesi. Bayezid, Anadolu'daki Türk beyliklerini Osmanlı egemenliği altına almak için harekete geçti. Bunun iki amacı vardı. Bir, Anadolu'da Osmanlı birliğini sağlayarak iç huzuru tesis etmek. 2. Haçlı seferleri gibi dış tehditlere karşı tek bir güçlü cephe oluşturmak. Aydın, Saruhan, Menteşe ve Germiyan beylikleri, Yıldırım'ın diplomasi ve askeri gücü sayesinde Osmanlı topraklarına katıldı. Germiyanoğlu Süleyman Şah ile yapılan evlilik yoluyla Kütahya ve çevresi Osmanlı'ya katılırken, diğer beylikler bazen zorla bazen de diplomatik anlaşmalarla Osmanlı topraklarına bağlandı.
Ancak bu süreçte Karamanoğulları gibi direniş gösteren beyliklerle sert çatışmalar yaşandı. Bayezid, Karamanoğullarına karşı hızlı ve etkili bir şekilde harekete geçerek Konya'yı kuşattı ve bu tehdidi bastırdı. Balkanlarda genişleme ve Niğbolu zaferine giden yol. Bayezid'in enerjisi yalnızca Anadolu'yla sınırlı kalmadı. Balkanlardaki Osmanlı varlığını güçlendirmek ve genişletmek için de büyük bir strateji uyguladı. Bulgaristan'daki son direnişler bastırıldı, Sırp despotluğu Osmanlı'ya bağlı hale getirildi. Bayezid, Balkanlarda izlediği politika ile hem yerel halkı kontrol altında tutmayı başardı, hem de Avrupa'da Osmanlı'nın etkisini artırdı. Ancak bu başarılar Avrupa'daki krallıkları rahatsız etti. 1396 yılında Haçlılar Osmanlı'ya karşı birleşti. Papa'nın öncülüğünde toplanan bu ordu, Batı'nın en büyük gücünü temsil ediyordu. Bayezid ise bu tehdit karşısında yıldırım hızıyla hazırlıklara başladı. Niğbolu Zaferi ve Halt, Bayezid'in zirve noktası. Haçlılar Tuna Nehri boyunca ilerleyerek Osmanlı topraklarını tehdit ettiğinde Bayezid karşılarına sert bir güçle çıktı. Niğbolu Kalesi önünde yapılan bu büyük savaş, Osmanlı ordusunun muhteşem zaferiyle sonuçlandı. Bayezid stratejik zekasını ve askeri dehasını burada bir kez daha kanıtladı. Niğbolu Zaferi, Bayezid'i yalnızca Osmanlı'nın değil, İslam dünyasının kahramanı haline getirdi. Zaferin ardından Abbasi halifesi Bayezid'e Sultanı İklimi Rum, Anadolu Sultanı unvanını verdi. Ankara Savaşı'na giden süreç. Bayezid'in zaferleri sadece Avrupa'yı değil, doğudaki büyük güçleri de rahatsız etmeye başlamıştı. Timur, Orta Asya'da büyük bir imparatorluk kurmuş ve batıya doğru genişliyordu. Timur ile Bayezid arasındaki çatışma, iki dev imparatorluğun karşı karşıya geleceği büyük bir savaşa zemin hazırlıyordu. Bayezid, Anadolu'daki genişlemeleri sırasında Timur'un dostlarını kendi topraklarına kattı, bu da aralarındaki gerilimi tırmandırdı. Bir fırtına yaklaşıyor. Bayezid'in hızlı yükselişi, Osmanlı'nın en parlak dönemlerinden birini yaşatmıştı. Ancak bu yükseliş aynı zamanda büyük bir fırtınanın habercisiydi. AnkaraSavaşı. Timur'la karşılaşma anı hem Bayezid'in hem de Osmanlı'nın kaderini belirleyecekti. AnkaraSavaşı 1402, Osmanlı tarihinin kader anı. 1402 yazında Osmanlı Sultanı YıldırımBayezid ve Orta Asya'nın kudretli hükümdarı Timur, Anadolu'nun kalbinde Ankara Ovası'nda karşı karşıya geldi. Bu yalnızca iki ordunun değil, iki farklı dünya görüşünün ve liderin mücadelesiydi.
Timur ve Bayezid arasındaki gerginlik. Timur ile Bayezid arasındaki gerilim doğrudan toprak ve nüfuz çatışmasından kaynaklanıyordu. Bayezid, Anadolu'daki Türkmen beyliklerini Osmanlı'ya katarken bu beyliklerden bazıları Timur'a sığınmıştı. Timur, bu hamleyi kendi otoritesine bir meydan okuma olarak gördü. Öte yandan Timur'un Osmanlı sınırlarına doğru genişlemesi Bayezid'i rahatsız etmişti. İkisi arasında mektuplaşmalar da oldukça sertti. Bayezid'den Timur'a. Bayezid, mektuplarında Timur'u küçümseyerek onu çölde yaşayan bir çoban olarak nitelendiriyor ve Osmanlı gücüne meydan okumasını aşağılıyordu. Timur'dan Bayezid'e. Timur ise Bayezid'e, "Sen kendini ne sanırsın? Bizimle savaşmaya kalkarsan hükmettiğin toprakları bir daha göremezsin" diyerek tehditler savuruyordu. Timur, Bayezid'in kendisine boyun eğmesini ve Osmanlı'nın genişlemesini durdurmasını istiyordu. Bu mektuplaşmalar, iki hükümdar arasında yalnızca düşmanlık değil, aynı zamanda kişisel bir ego savaşını da körüklüyordu. Sonunda savaş kaçınılmaz hale geldi. Savaşın hazırlıkları. Bayezid, yaklaşık 85 bin kişilik güçlü bir ordu topladı. Ordusunda Osmanlı askerlerinin yanı sıra Sırp müttefikler de bulunuyordu. Timur'un ordusu ise çok daha büyüktü. Yaklaşık 140 bin kişiden oluşuyordu ve savaş tecrübesiyle tanınan Moğol süvarileriyle doluydu. Timur, savaştan önceki günlerde Bayezid'in ordusunu psikolojik olarak yıpratmak için stratejik hamleler yaptı. Önce çevredeki su kaynaklarını kontrol altına aldı, ardından Bayezid'in ordusunu aşırı sıcak ve susuzlukla zor durumda bıraktı. AnkaraSavaşı başlıyor. 28 Temmuz 1402'de gün doğarken iki ordu karşı karşıya geldi. Timur, savaşa üstün bir stratejiyle başladı. Ordusunu geniş bir yarım ay şeklinde dizerek Osmanlı ordusunu kuşatma altına aldı. Timur'un savaş fili birliği Osmanlı askerlerinin moralini bozdu. Filler, Osmanlı ordusu için alışılmadık ve korkutucu bir tehditti. Bayezid, Osmanlı ordusunun merkezinde yer aldı ve bizzat savaşın ön saflarında liderlik etti. Ancak Timur, Osmanlı ordusunu bölmek için müttefik Türkmen askerlerine Osmanlı tarafını terk etmeleri için vaatlerde bulundu. Bu hamle başarılı oldu. Osmanlı ordusunun bazı bölükleri Timur'un tarafına geçti. Bayezid buna rağmen pes etmedi. Savaş alanında bizzat çarpışarak askerlerini cesaretlendirmeye çalıştı. Ancak Timur'un stratejik kuşatması ve sayıca üstünlüğü sonunda etkisini gösterdi. Bayezid'in esareti. Savaş Osmanlı ordusunun büyük bir yenilgisiyle sonuçlandı. YıldırımBayezid, kuşatmadan kaçmaya çalışırken Timur'un askerleri tarafından esir alındı. Bayezid'in yakalanışı Osmanlı tarihinde derin bir travma yarattı. Timur, Bayezid'i bir kafeste tutsak ettiği rivayet edilse de bu bilgi tartışmalıdır. Ancak kesin olan şu ki Bayezid, esareti sırasında büyük bir psikolojik çöküş yaşadı. Timur ile Bayezid arasında geçen sözler. Esir düştüğünde Timur'un Bayezid'e şunları söylediği rivayet edilir. Timur, sana bu savaşta üstün geleceğimi söylemiştim. Neden benimle uğraşmayı seçtin? Bayezid, benim yerimde olsan sen de savaşırdın. Tahtını ve onurunu korumak her hükümdarın görevidir. Bayezid, esareti sırasında Timur'a boyun eğmektense onurlu bir duruş sergilemeyi tercih etti. Bayezid'in trajik sonu. YıldırımBayezid, 1403 yılında Akşehir'de esaret altında hayatını kaybetti. Ölüm nedeni kesin olarak bilinmemekle birlikte üzüntü ve onur kaybının bu büyük hükümdarı çökerttiği söylenir. AnkaraSavaşı Osmanlı tarihindeki en büyük darbelerden biriydi. Ancak bu yenilgiye rağmen Osmanlı Devleti toparlandı ve yükselişini sürdürdü. Bayezid'in hayatı ve mücadelesi Osmanlı'nın ne denli zorlu koşullardan geçtiğini ve yeniden ayağa kalkma gücünü gösterdi.